Şöyle.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Ohio kentinden okul ödevi için Bodrum'a gelen Rotary Üniversitesi 2. sınıf öğrencileri gün boyu Bodrum'u gezdi. Truva Savaşı'nın izinde adlı ders programı kapsamında geçen hafta Yunanistan'ı gezen ABD'li öğrencilerin durağı bu kez Bodrum'du. Bodrum'da 3 gece konaklayacak olan grup ilk olarak Bodrum Sualtı Arkeoloji Müzesi'ni gezdi.
Yes, we can. Let's get in.
Burada bol bol fotoğraf çeken ve bilgi toplayan grup daha sonra dünyanın 7 harikasından biri olan Mozolyum Müzesi'ni ziyaret etti. Neşeli ve sempatik tavırlarıyla ilgi odağı olan ABD'li öğrencilere gezi boyunca turist rehberi Damla Duran eşlik etti. Öğrencilerin gezi programı hakkında Kent Haber'e bilgiler veren turist rehberi Damla Duran şunları söyledi.
Luther diye bir kolejden geliyorlar. Herhalde zannederim üniversite birinci, ikinci sınıf öğrencileri. Truva Savaşı'nın izinde diye bir programları, ders programları varmış. Onun için önce Yunanistan'a gitmişler, şimdi de buradalar.
Burada kaç günlük bir gezi olacak? Buradan sonra nereye gidecek?
Buradan sonra Bodrum'da 3 gece kalıyoruz. Hem biraz dinlenmek de istiyor çocuklar çünkü yoğun bir programdan gelmişler Yunanistan'dan. Buradan Selçuk'a geçeceğiz Efes'i ziyaret etmek için. Daha sonra Bergama ve Asos'u gördükten sonra Çanakkale'de kalacağız. Orada da zaten Truva'yı, ana hani dersinde konusu olan Truva'yı ziyaret edeceğiz.
Bu öğrenci grubu kaç kişilik bir grup? Yani
16 tane öğrenci var. Başlarında hocaları var bir de.
hocaları var. Siz onlara Bodrum etabında mı rehberlik yapıyorsunuz yoksa tüm gezi boyunca mı?
Yo, ben tüm gezi boyunca işte İstanbul'a kadar onlara eşlik edeceğim. İstanbul'da da Arkeoloji Müzesi'ni ve Ayasofya'yı gezdikten sonra benim işim bitecek.
Öğrencinin hepsi Amerikalı mı yoksa aralarında farklı milletlerden de öğrenci var mı?
Yo, hepsi Amerikalı.
Hepsi Amerikalı. Teşekkürler hocam. Sağ olun.
Rica ederim.
Bodrum'u çok sevdiğini söyleyen Rotary Üniversitesi 2. sınıf öğrencisi Kari Lidman ise gezileriyle ilgili şunları söyledi.
Luther Kolej'den geldiğini, Amerika'dan geldiğini söylüyor. İşte Yunanistan'dan sonra buraya geçmişler. Şu ana kadar çok eğlendiğini söyledi. Dersleri Truva Savaşı'nın izinde. Daha çok geç bronz çağı objelerin üzerinde duruyoruz ve hani geç bronz çağı dönemiyle ilgileniyoruz. Bu savaşın olduğu dönemle alakalı. Çok sevmiş ülkeyi, bundan bahsediyor.
Bodrum'u nasıl buldun son olarak? Yani
How would you like Bodrum?
Oh, it's very, very pretty. We loved the lakefront or the port yesterday. We were going down there. It was so, so beautiful. So very, very beautiful city.
Evet, çok beğendiğini, çok sevimli olduğunu söylüyor. Denizin özellikle manzarasının çok iyi olduğunu söylüyor.